Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün huzurunuza çıktım. Beyazdır video çekip atmıyorum arkadaşlar. Bugün nasip olursa kalonşo bitkisi dikeceğim. Şöyle arkadaşlar, burası balkon, masaüstü. Arkadaşlar çiçekler sıcaktan yanıyor. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Tabii ki ülkenin her tarafı sıcak. Tabii ki arkadaşlar köyler, köyü kent olanlar şanslı. Onlar yanmıyor çünkü köy ortamı serin. Buralar gibi sıcak olmuyor arkadaşlar. Ben de köyde kaldım birkaç gün. Ama Kastamonu yanıyor. Gerçekten yanıyor. Bu arada benim balkondaki bitkilerde kimileri kurudu, yandı, çürüdü sıcaktan. Arkadaşlar şöyle benim kalanşom vardı. Kalanşları ben çok seviyorum. Benim kalanşo hanım sürekli açıyor. Çok da güzel. Çok da seviyorum kalanşoları. Şöyle arkadaşlar bunu ben çillendirdim. Şöyle bunların dikimini yapacağım. Şuraya bahçe toprağı ve benim kendi topraklarımla hazırladım arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burası benim kendi topraklarım, tertemiz. Biraz şöyle ıslatmak istiyorum. Güzel. Arkadaşlar Kastamonu yanıyor. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Kalanşoları on beş gün kadar olmuştu arkadaşlar. Çillendi. Dikmeye vaktim olmadı şöyle. Bismillah deyip bunları arkadaşlar bu kalanşalar yılların bitkileri çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Ben bu kalanşo ailesini seviyorum. Bunlardan çoğaltmak istiyorum. En güzel bitki arkadaşlar. Bunlar insan sadık. Bunlar da kelle boyunları uzamıyor. Uzasa da sukulentler gibi olmuyor arkadaşlar. Güzel oluyor.
Sukulentlerimi tabi seviyorum da arkadaşlar. Bunun rengi pembe açıyor arkadaşlar açtığı zaman bu. Yine şöyle arkadaşlarım can sularını veriyorum. Güle güle büyüsün yerinde. Şurada arttam onları başka bir yerde dikerim. Arkadaşlar görüyor musunuz kalonşoyu? Beyaz, pembe, bazen kırmızıya dönüyor. Kıştan bu tarafa açıyor. Maşallah. Arkadaşlarım bunun kellesini uçurmuştum. Sukulentimin. Çok güzel büyüyor. Şunlardan yavruları, yavru verdi bana bir sürü. Sağlıklı oldu. Ama tabii kendini taşıyamıyor. Bu da bunun kellesini uçur, uçurduğum. Bu da burada tuttu. O da ayrı. O da tuttu orada arkadaşlar. Şunlar uzuyorlar. Arkadaşlar ben bunları neredeyse her gün suluyorum. Her gün suluyorum. Sıcaktan. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok sıcak. Sedum ailesi, Sedum Palmeri ailesi. Kurdele büyüdü. Aşağı sarkıyor. Çok güzel bir bitki. Bu arada arkadaşlar elimi diktim. Elim çamur oldu. Çamuru da görünüyor elimin. Şöyle arkadaşlarım. Tavşan kulağı büyüyor. Çok sağlıklı. Bunlara ateş bir şey yapmıyor arkadaşlar. Bunlara sıcak. Bunlar çöl bitkisi olduğu için bunlara bir sorun olmuyor. Mavi tepeşir çiçeği kendini taşıyamıyor arkadaşlar. Açıyor. Çok büyüdüler. Leğendeki sukulentler. Bunlar da büyüdüler. Sedumlar. Doldu taştı saksıları.
Para ağaçları, krasulyalar dışarıdan inşaat yapılıyor arkadaşlar. Artık bitti. Onların tozu ister istemez. Bunları çok seviyorum. Bu arkadaşlar, bu sukulentlarda para ağaçlarında hiçbir sıkıntı olmuyor. Tavsiye ederim bitki yetiştiren arkadaşlara, ilk başlayan arkadaşlara. Çok güzel bitkiler, bakımları kolay bitkiler. Çaydanlıktaki sukulentler, bunlar da büyüdü. Harika oldu, bir sürü var. Sedum, iki tane sukulentler. Şu ismini unuttum arkadaşlar bir anda. Prenses çamı sukulentim çok güzel. Çok seviyorum. Taze taze yaprakları çoğaldı. Bunlar da sukulentler. Kendini taşıyamıyorlar maşallah. Bunlar da arkadaşlar pek sıcak. Bunlar da bir şey yapmıyor. Sıcağa dayanıklı bitkiler. Yapraktan üretim. Biraz bunların yaprakları geç ürüyor arkadaşlar bu sukulentler. Bunlar da farklı sukulent. Bunlar da çok güzel oluyor. Kelle uçurduklarım. Onlar da inşallah düzelecek. Ama arkadaşlar görüyor musunuz şu kızım maşallah. Arkadaşlar dikiyorum bunlardan. Yetiştiriyorum. Geleni, evime gelen misafirlerime hediye ediyorum. Gerçekten ediyorum arkadaşlar. İsteyen kolu, komşu kim gelirse. Çünkü buraya girince balkona hoşlarına gidiyor. Helal hoş olsun arkadaşlarım. Veriyorum, hediye ediyorum. Çok güzel. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar pek güneş bir şey yapmıyor. Güneş mor telgraf bir çiçeği. Güneşi gördükçe kızarıyor arkadaşlar. Çok hoş oluyor, çok güzel oluyor. Tabii ki arkadaşlar gölgede kışın böyle olmuyor bu. Yeşil oluyor. Morluğu kalmıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bana gelen bitkiler maşallah böyle büyüyorlar. Tabii ki sevgimle, ilgimle. Burada da Şey arkadaşlar, bir anda unutuyorum. O da telgraf. Şuradan açmış. Hep açtı açtı artık aç, açmaları durdu. Yeşil telgraf. Arkadaşlar bitki çok. Bitki çok olduğu için isimlerini bazen unutuyorum. Kolay değil onca bitkiye bakmak. Zorlanıyorum da. Arkadaşlarım her gün video çekip atmıyorum çünkü zor. Biraz sağlık problemlerim de var. Daha bugün üçüncü hafta oldu. Toparlayamadım. Rahatsızlık problemlerim var. Şöyle arkadaşlarım. Sevgili dostlar, kanalıma abone olun, destek olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Kastamonu'dan selamlar, sevgiler. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sevgili YouTube ailem.